A Y T fiziği fullemiş biri olaraktan T Y T F'ni nasıl hallettim bunu konuşuyoruz. Part üç. Arkadaşlar size örnek çözümünü göstereceğim. Nasıl hızlı çözülür, nasıl yapılır. Ben kendi yaptığım tavsiyeleri size söylüyorum. Bu üçüncü part. Sosyalde de yapacağım ayrı bir şekilde. Hadi bakalım videoya geçelim. Soru çözümüne gidiyorum. Fizikle başlayacağım. Arkadaşlar bak ne diyor mesela, örnek veriyorum su koymuş, kalem koymuş. Okumaya bile gerek yok. Ne olduğunu soruyor mesela. Yansıma değil, suyun içinde, aydınlanma değil, sorulma değil, gölge değil. Şuraya okusanız ışık ile ilgili olayların hangisinin bir sonucudur? Kırılma abi. Buradan geçiyorsun zaten, direkt işarete geç. Yapıştır. Aşağı indik. Ne diyor? İşte diyor ışınlarının diyor bilmem diyor. E, kartondan kırıcı olduğu söylenebilir diyor. Abi bakın kırılma açısı, tamam mı? Eğer gelme açısından yüksek olursa bu daha kırıcı olduğu söylenilemez. Daha düşük olması lazım. Yani bunu eleyeceksin, bunu eleme, bunu da eleme, bunu da eleme, bunu da eleyeceksin. Ne bu? M N P. İşaretle yapıştır geç. Kalem cinsinden gözüm diyor. Kırılma indislerini soruyor bize. Şimdi arkadaşlar günlük hayattan soru vereceğim size. Örnek veriyorum, neredesiniz? Bir nehirdesiniz, tamam mı? Nehir daha kısaysa kırılma indeksinde daha alttaki olan su daha yukarıda gözüküyor. Yani içindeki maddeler, taşlar olsun daha yukarıda gözüküyor değil mi? Yani M başta olur, sonra K olur, sonra L olur. Çizemedim bu arada, ekrandan buradan bakıyorum. Yani ne bunun cevabı? Bunun cevabı Adana. Mesela yapıştır geç, sapla. Arkadaşlar burada da bilgi sorumuz var. Burada ne mesela çamaşır suyuna, bu çamaşır sodası arkadaşlar. N A iki C O üç çamaşır sodası bu e, N A C L O olması lazım. E, kalem ucu yok. Bu N A C L O. N A C L O. E, deterjan demiş. Hangi burada yanlış soruyor bize. E, deterjan doğru verilmiş. Yapısında S O, S O üç N A olanlar e, deterjan oluyor. Sabunda, sabunda da sanırım yanlış hatırlamıyorsam John olması lazım. E, daha geçmedim bu arada. Çok ileride konu. E, böyle hatırlıyorum. Bu doğru, bu doğru, bu doğru. Sadece yalnız bir yanlış. Yapıştır geç. Şuraya geçelim. Abi bak ne diyor? Çamaşır suyu yüzeylerin ve giyeceklerin hijyen için kullanılan bir kimyasaldır diyor. Kıyafetlerden bile yıkarken bile yani biliyorsunuzdur arkadaşlar. Hijyen için doğru geç yapıştır. Yüzeysel için yani yazıyor her yerde. Ee, kireç kayma olarak bilinen hijyenik kimyasal madde kalsiyum klorit formülü sahiptir. Bu da doğru arkadaşlar. Ee, deterjanlar çevre kirliliğine neden olur. Tabii ki olur. Neden olmasın? Çünkü e, petrol bazlı ürünlerden elde ediliyor. Yani tabii ki bu da doğru olur. bir iki üç yapıştır geç. Ya ben birazcık ders anlatamıyorum o konuda. Pardon. Buna geçelim, bitirelim. Solüsyon sıvı, tablet değil, draje değil, kapsül değil. Bu da sıvı. Yanlış diyor. Bize bir dört yapıştır geç. Ee, bir sonraki soruya geldik. Yukarıdaki verilen maddenin kullanılmaz. Ama makyaj zaten kadınlar yapıyor. Saç boyasını da boyuyorsunuz yani. Kozmetik yani onlarda göz damlası da yani gözüm geçen yaraydı. Evet iyi geliyor. Karbon doğadaki döngüsünün olayların hangisi etkilidir diyor. Oksijenli solunum <laughs> konuşamadım evet. Serleme sıvı döngü değil. Fotosentez yine aynı şekilde. Kemosentez de aynı şekilde. bir üç dört yapıştır. Bunun çok soru basit geliyor. Ben mi anlamadım? Gürültü kirliliğinde yani yani dikkat gider. Ee, geçici ve sürekli işitme kaybı. Aynı şekilde gider yani. Stres artışı bu da olur. bir iki üç yapıştır geç. Kısa soru çözün diyeceksiniz. Evet yapacak bir şey yok yani video etkisini yaptım. Ee, bir trofik düzeyde bir sonraki trofik düzeyde enerji toplamaklarını ifade eden ekolojik kavram. Ee, ekolojik verim yapıştır geç. Evet arkadaşlar kısa çözümün farkındayım. Ee, şöyle yapalım. Siz bu videoyu arkadaşlarınıza gönderin. YouTube'a ben daha uzun videolar şekilde çekeceğim. Arkadaşlarınıza gönderin. Videoyu kaydedin. Sonra izlersiniz. Daha güzel tavsiyeler vereceğim. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.